Selam arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Sizlere yenilikleri sunmak için her an çalışıyorum. Sizler de videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Alp Navruz'un Sen İnandır setinden gelen yepyeni görüntülerini sizler için video halinde bir araya topladım. Ayça Ayşin Turan'ı ziyarete giden yakışıklı oyuncunun yepyeni görüntülerini sizler için sunuyorum. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Hepinize iyi seyirler.